Ergün Diler. Tabelaya bakmayın. PKK, Gara Operasyonu, Kürt Devleti Fikri, DAEŞ, Kobani, HDP, CHP, Esad, El Nusra, Libya, İttifaklar, Göç Dalgası. Silahlanma, 15 Temmuz, dinlemeler, Biden'ın gelişi, S-400 tartışması, F-35 krizi gibi pek çok konu başlığı sıralayabiliriz. Gelin bunu yapmaktansa Katar üzerinden büyük dengeyi anlamaya çalışalım. Yeni dönemde istihbarat her şey olacaktı. İstihbarattan kastım haber vermek ya da almak değil, oyun kurmaktı. Katerina Rus İmparatoriçesi oluyordu, kocası Petro'yu tasfiye ediyordu. Alman kökenliydi, yönünü Osmanlı'ya çevirmişti. Hatta İngiliz kralı Amerika'daki bağımsızlık savaşında kullanılmak üzere 20 bin kiralık asker istiyor ancak hayır cevabı alıyordu. Motivasyonu Osmanlı'ydı. Sınır boylarında savaşlar devam ederken içeride Pugaçev ayaklanması baş gösterdi. Rus tarihinin en büyük ayaklanmasıydı. Köle gibi yaşayan kalabalıklar asillere karşı örgütlendi. Tüm ülke yangın yerine döndü. Katerina bu ayaklanmalar için arkada hep yabancı parmağı aradı. Aradığı Osmanlı etkisiydi. Komutanları yok dedi. Ancak hiçbir zaman buna inanmadı. Kazak Pugaçev'in Osmanlı tarafından yönetildiğini düşündü. İstihbarat böyle bir şeydi. Rakibini değişik menteşelerle tutmak ve mümkünse yok etme sanatıydı. Gündemimiz Gara. Yine istihbarat işin içinde, merkezinde. Peki denge neydi, ne oluyordu? İşte bunun cevabını Katar üzerinden verelim. Katar Şeyhi Temim, Sandhurst Kraliyet Askeri Akademisi mezunuydu. Tıpkı Ürdün Kralı, Umman Sultanı, Bahreyn Kralı, Kuveyt Emiri, Dubai Emiri ve Abu Dhabi Emiri gibi. Şeyh Temim, ağabeyi Casim'in feragati ve babasının canlı yayında iktidarı teslim etmesi sonucu şeyh oldu. Katar, İngiltere'nin Orta Doğu'daki en sıcak, en içten ortağıydı. Suudlar da etkili olsalar da ABD orada işin içindeydi. Yalnız değillerdi. AK Parti iktidara geldiğinde Türkiye-Katar arasındaki ticaret sadece 26 milyon dolardı. Sonraki yıllarda Türkiye ABD'den kopuyor, başka bir kulvara geçiyor ve yanında İngiltere'nin en özel destekçisi Katar'ı buluyordu. Buckingham küresel anlamda yeni bir sayfa açıyor ve yeni bir oyun başlatıyordu. Pekin'den Ankara'ya, Doha'dan Londra'ya kadar. Katar'ın Borsa İstanbul'dan tank palet fabrikasına kadar uzanmasının altında yatan gerçek, ABD'ye karşı ekonomik destekti. İki ülke arasındaki işbirliği Türkiye'nin orada üs kurmasına kadar gidiyordu. İki ülkenin yakınlaşması ABD kontrolündeki başkentlerde mutsuzluğa yol açıyordu. Bu nedenle Katar'a ambargo geliyordu. Suudi Arabistan, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır rengini belli ediyor ve Katar'a karşı blok oluşturuyordu. Arkada ABD vardı.
Bu ülkeler öncelikle Türk üssü kapatılsın diyordu. Müslüman kardeşler, IŞİD, El-Kaide, Fetih El-Şam gibi örgütlerle ilişkinin hemen kesilmesini talep etmekteydiler. İngiltere oligarklar üzerinden, Katar üzerinden, Çin üzerinden Rusya'da etkiliydi, oyun kurucuydu. ABD doğalgazdaki Rus-Avrupa yakınlaşmasına bu nedenle karşıydı. Bir adım sonra Londra'nın Rusya üzerinden de AB içinde çok etkili olacağını görüyordu. ABD de bunu bildiği için Kuzey Akım 2'ye sert çıkıyor, Doğu Akdeniz gazını ve ittifaklarını sahaya sürüyordu. Brexit'le kendi yoluna, kendi ittifakıyla gidecek olan İngiltere'yi durdurmak istiyordu. İsrail, Yunanistan, Mısır, Kıbrıs, Rum Girit adımlarını atıyordu. Bu dengeyi bozmak için Yunanistan'ı parlatıyordu. Yani Gara'da karşımıza çıkan PKK tabelası olsa da aslında ABD'nin bölge politikaları ve desteğiydi. Trump çok istemesine rağmen bölgede etkili olamadı. Biden tam tersini yapacaktı. Biz bilmiyoruz ancak Suriye ve Akdeniz'e açılan o hat sandığımızdan çok değerliydi. Türkiye ve PKK'yı bir an unutun. O bölgeye ABD hakim olursa İngilizlerin Orta Doğu masalını bitirirdi. Tam tersi durumdaysa ABD silinip giderdi. Türkiye bu nedenle çok ama çok önemliydi. Kaşıkçı cinayeti, Suudi prenslerin Ritz-Carlton Oteli'ne dondurulması nedendi. Bu darbede ABD-İngiliz Savaşı'nın sahne almış haliydi. ABD ile stratejik ortaklık sürerken, Türkiye'nin canı yanmışken açılım süreci geliyordu. Bu Ankara-Washington arasındaki sıcak ilişkinin bölgeye yansımasıydı. Haliyle oyun planı bozulan İngiltere oluyordu. İlişkiler raydan çıkıp ipler kopunca doğal olarak politika değişikliği yerini aldı. Anlaşılmayacak bir şey de yoktu. S-400'lerin tercih edilmesi de, Katar'a kapıların açılması da, F-35'lerden uzağa itilmemiz de izlenen küresel politikanın sonuçlarıydı. Bu nedenle Gara operasyonundan sonra ABD eğerli konuşurken İngiltere ve Rusya koşulsuz destek veriyordu. Taraflar netti, görmesini bilenler için. İç siyaseti de böyle değerlendirin. Ergün Diler. Profesör Doktor Kemal İnat. PKK kimden cesaret alıyor? Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığını gördüğü halde PKK kimden cesaret alarak silahsız rehineleri katlediyor? Terör örgütlerini dış politikalarının bir aracı olarak gören ve kullanan ülkelerden cesaret aldığı açık. Aksi halde Türkiye'nin kararlı ve başarılı operasyonlarının terör örgütünü silah bırakmaya zorlaması gerekirdi.
Ama terör örgütleriyle işbirliği yapmayı, yeri geldiğinde onları ortak olarak görmeyi, aslında onları kullanmayı alışkanlık haline getiren ülkeleri gördükçe PKK da silah bırakmayı düşünmüyor. Türkiye'ye karşı kendisine sponsor olacak birini mutlaka bulacağını düşünüyor çünkü. PKK ismi yıprandığında YPG ya da o da yıprandığında SDG ismiyle yola devam edebileceğini ve dünyanın en güçlü devletindeki fanatik Türkiye karşıtlarının yardımına sahip olmaya devam edeceğini biliyor. Sürekli olarak otonom bölge ya da bağımsız devlet vaatleriyle ayartılan PKK'nın silah bırakıp Türkiye'ye ya da diğer bölge ülkelerine karşı terörist eylemlerine son vermesi beklenebilir mi? Türkiye'nin sahada bu örgüte karşı başarılı olması da PKK'nın sonunu getirmeye yetmiyor. Yurt içinde son yıllarda yapılan operasyonlarla gerçekten de PKK'lı teröristlerin sayısı ciddi şekilde azaldı. Bunun yanında gerek Suriye'de gerekse Irak'ta gerçekleştirilen Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Pençe harekatlarıyla örgütün bu ülkelerdeki varlığına da önemli darbe vuruldu. Fakat ABD'nin özellikle Suriye'de YPG-PKK'nın hamiliğinden vazgeçmemesi, Rusya'nın da bu konuda neredeyse ABD ile yarışması ve Avrupa'da örgütün faaliyetlerini aynı şekilde sürdürmesi, Türkiye'nin bu terör örgütü karşısında işini zorlaştırıyor. Ankara, müttefiklerinin ya da ekonomik, siyasi ve güvenlik alanlarında önemli işbirliği içinde olduğu diğer ülkelerin Türkiye'nin güvenliğine karşı tehdit oluşturan terör örgütlerine yönelik sorunlu politikalarını değiştirmeye muvaffak olamadı maalesef. Bu durum onlarca yıldır böyle. En önemli NATO müttefikimiz ABD, 30 yılı aşkın süredir terör örgütü PKK'yı ve onun uzantılarını Türkiye'ye karşı havuç ve sopa politikası çerçevesinde kullanıyor. Washington'da yönetimler değiştikçe havucun mu yoksa sopanın mı daha fazla öne çıkacağı konusunda ufak değişiklikler oluyor ama maalesef Amerikalı müttefiklerimiz PKK aracından vazgeçmek istemiyor. Türkiye'nin Amerikan yörüngesinden uzaklaştığı ve bağımsız dış politika konusunda ısrar ettiği dönemlerde doğal olarak PKK veya kolları daha fazla devreye sokuluyor. Avrupalı müttefiklerimiz de benzer şekilde bırakın PKK karşısında Türkiye ile dayanışma içerisinde olmayı, bu örgüte ve onun uzantılarına her türlü desteği verme konusunda birbirleriyle yarışıyorlar. Türkiye'ye sattıkları silahların PKK'ya karşı kullanılmasına itiraz etmeleri, örgütün Avrupa'da zorla finansman ve insan kaynağı toplamasına seyirci kalmaları ve Avrupa Parlamentosu başta olmak üzere her türlü mekanda propaganda yapmasına izin vermeleri Avrupa ülkelerinin terör konusundaki ikiyüzlü politikasına sadece birkaç örnek. Türkiye ile enerji ve güvenlik alanlarında yakın ilişkilere sahip Rusya'nın ise PKK'yı ve YPG'yi terör örgütü olarak bile kabul etmediği görülüyor.
Örgütün Suriye'de daha çok ABD ile işbirliği yapması yüzünden PKK-YPG ile yakın ilişki kuramayan Rusya'nın yine de Tel Rıfat, Menbiç ve Fırat'ın doğusunda bu örgütü koruyucu bir tavır takınması PKK-YPG ile her an daha yakın bir işbirliğine hazır olduğunun göstergesi. Bu tavır Moskova'nın da ABD ve Avrupalı ülkelerin çoğu gibi PKK-YPG'yi gerektiğinde Türkiye'ye karşı kullanılacak faydalı bir enstrüman olarak gördüğüne işaret ediyor. Bölge ülkeleri Irak, Suriye ve İran'ın da PKK kendi toprak bütünlükleri içinde tehdit oluşturmasına rağmen konjonktürel olarak bu örgüte karşı mücadelede kararlı hareket etmemeleri, tolerans göstermeleri ve hatta bazı dönemlerde onunla örtülü ya da açık işbirliği yapmaları Türkiye'nin bu terör örgütüne karşı müdahalesini zayıflatıyor ve PKK'yı cesaretlendiriyor. Görüldüğü gibi bu kadar desteğe sahip olan PKK'ya karşı mücadele etmek kararlılık ve içeride birlik gerektiriyor. Profesör Doktor Kemal İnat.